خليتي قلبي بحالة، يا حبيبي القلب تعالى، خليتي خليتي
خليتي قلبي بحالة.
Hepinize selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim, videoma hoş geldiniz. Yeni bir esnaf ziyareti videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır bu seriyi video çekmedim, çekemedim daha doğrusu bazı imkanlardan dolayı. Bugün durumları ayarlayınca hemen atladım geldim Sait kardeşimin yanına. Bugün dükkanı bir tanıtacağız. Şimdi içeri gireceğim, dükkanı inceleyeceğiz, yaptığı işlerden bahsedeceğiz. Güzel bir sohbet etmeye çalışacağız ve videonun sonunda ben ondan güzel birkaç tane hediye kapmaya çalışacağım. Sanırım videonun en sevdiğiniz bölümü de bu oluyor. Neyse. <laughs> Neyse sözü ben daha fazla <laughs> Neyse ben bu neyse kısmını yapamayacağım ha. Neyse ben sözü daha fazla uzatmayayım. Havada bayağı soğuk zaten. Esnaf ziyareti videomuzun bu video serimizin esnaf ziyareti serimizin bu videodaki konu Ece Lastik. Evet arkadaşlar, Sait kardeşimin yanına geldim. Şimdi kendisiyle güzel bir sohbet edeceğiz. Kardeşim nasılsın?
İyi kardeşim, sen nasılsın? Hoş geldin.
Sağ olsun. Çok teşekkür ederim dükkanı açtığın için bize.
Sağ ol, Allah razı olsun, hoş geldin.
Kısaca önce seni bir tanıyalım kardeşim.
Kardeşim ben bu yaklaşık bu işe 10 yıldır başladım. 10 yıldır devam ediyorum. Daha öncesinde babamın kurduğu firma. 30 yıldır burası aktif bir şekilde çalışıyor.
Burası 30 yıldır.
Aynen 30 yıldır aktif bir şekilde çalışıyor. Tabi burası değil de daha öncesinde kahramanlardan gelen bir şey var. Burası yaklaşık karşı dükkanla beraber burası 20 yıldır falan buradayız biz.
Süper.
Ama şirketin kuruluş yıl dönümü 30 yıl falan oldu şu an. 30 yıla falan girdi.
Süper kanka. Sait Ece kimdir?
Sait Ece kimdir?
<laughs> Çünkü genelde Ece Lastik deyince senin ismini akla geliyor insanların.
Sait Ece. Aynen, aynen. Ya şimdi biz biraz daha işin reklam kısmındayız acaba.
Aynen.
Modifiye kısmındayız. Şimdi ne kadar modifiyeye, reklama yatkın olan işi kimse şirkette o biraz daha ismi duyuluyor.
Aynen. Aynen.
İşin arka kısmında tabii amcamlar, babamlar finansa bakan kısımlar onlar. Biz işin biraz daha reklam kısmına bakıyoruz.
Aynen. Aynen.
Yani ondan dolayı bizim ismimiz biraz daha ön planda çıkıyor tabii. Bizi tanıyan arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz tabii biz ön planda burada perakende de biz birebir kendimize ilgilendiğimiz için gelen müşterilerle, giden arkadaşlarla falan ondan dolayı biraz daha bizim ismimiz ön planda oluyor.
Aynen. Aynen kanka. Hı hı. Aynen. Buzdağının görünen kısmı sensin.
Aynen, buzdağının görünen kısmı biziz. Kendi elimizden geldiğince yani yardımcı oluyoruz gelen arkadaşlarımıza falan.
Aynen kanka.
Her zaman da yardımcı olmaya devam edeceğiz zaten.
Aynen kanka. Aynen biliyoruz zaten.
Aynen.
Yaptığın toplantılardan sesinin nasıl duyulduğunu falan.
Tabii tabii. Bizi seven insanlar, arkadaşlarımız, hepimiz kardeşimiz o İzmir'den değil, Bodrum'dan, Muğla'dan, Denizli'den yaptığımız en son toplantıda çok güzel arkadaşlar geldi.
Aynen.
Oradan da buradan da onlara hepsine selam söylüyorum.
Aynen.
Hepsinin ayağına sağlık tekrardan. Teşekkür ederim onların geldikleri için.
Aynen kanka. Aynen.
Kanka Ece Lastik ne tarz işler yapar?
Ece lastik yani sadece jant lastik olarak düşünme. Onun haricinde bizim yay kesim ve yay montaj kısmımız da var.
Hı hı. Hı.
Onun haricinde dersen ön düzendir, balanstır, sökmedir, takmadır, ne o lastik tamiridir. Bu tarz ufak tefek işler de yapıyoruz.
Lastik tamiri. Hı hı.
Onun haricinde dersen başka bir yaptığımız, tabii bizim biraz daha ağır olduğumuz iş jant, spor lezon, yay kesme, onun haricinde işte başka ekstradan yaptığımız bir şey yok.
Genel olarak ağırlık yaptığınız ama jant satışı, lastik satışı. Hı hı. Aynen. Zaten piyasanın içinde olduğunuz için her tarafa.
Ama ağır olarak bizi bilen jant ile biliyor ağır olarak.
Aynen.
Ama onun haricinde yaptığımız işler de var tabii. Ama jantçı olarak biliyor genelde herkes bizi.
Aynen.
Yani biz biraz daha dedim ya reklam yüzüyüz.
Aynen kanka. <laughs> Reklam yok.
Aynen.
Peki kardeşim fiyatlarınız nasıl? Yani insanların jant lastik deyince biraz böyle bir gözü korkuyor açıkçası. Yani büyük jantlarda.
Ya gözü korkmasına gerek yok. Önce gelip sorması lazım açıkçası.
Tabii aynen.
Biz gerçi bizim burada çeşitlilik ürün kataloğu çok biliyorsun. Ürün olarak çok çeşit var.
Aynen aynen.
Biz genelde sirkülasyondan kazanıyoruz. Bizim fiyatlarımız onun için biraz daha piyasadan hesaplıdır açıkçası.
Aynen. Bir de şimdi siz de toptan hani dışarıdan yüklü alıyorsunuz.
Tabii biz yüklü aldığımız için biraz daha hesaplıdır. Ama biz bir de malımızın arkasındayız. Hani çok biz hesaplıyız diye biz piyasaya iddia etmiyoruz. Öyle bir iddiamız yok.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz sattığımız ürünün arkasındayız her zaman.
Aynen.
Hani bu işin gerçeği bu yani.
Yani piyasaya göre şimdi insanların kafasında şöyle bir kanal oluşmuş olabilir. Ece Lastik çok büyük firma, yüksektir. Böyle bir kanal oluşmasın.
Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yani piyasanın da seyrediyorsunuz siz de yani.
Aynen. Zaten yani gelen giden müşterilerden, çevremizden yaptığımız çevreden biliyorsundur sen de az çok.
Aynen, aynen kanka.
Anladın mı? Yani zaten yüksek olsa o çevre bize kalmaz, bizde kalmaz.
Aynen.
Ne kadar eş dostumuz da olsa hepsi gelip yani sonuçta arkadaşlık ayrı, ticaret ayrı.
Ticaret ayrı. Aynen.
Benim arkadaşım gördüğüm piyasadaki belli başlı isimler var biliyorsun. O isimlerin hepsi gelip benden ticaret yapıyor yani bildiğin isimler.
Aynen. Aynen. Aynen kanka.
Zaten öyle bir şey olsa gelip bizden yapmazlar yani. Hepsi yani önce gelip sorsunlar, öyle kafasında bir şey oluşmasın yani insanların.
Aynen.
Gelip sorsunlar.
Önce gelip sorun arkadaşlar. Fiyatlarımız da piyasanın çok üstünde değil diyor Sait kardeşimiz. Piyasa nasıl seyrediyorsa biz de öyle ve malımızın arkasındayız diyor her zaman. Önce gelip sorun, fiyat alın. Ona göre ön yargılı yaklaşmayın yani.
Aynen.
Peki kanka insanların lastik ve jant alırken en çok neye dikkat etmesi gerekiyor?
Şimdi insanların önce beklentisi ne? Anladın mı?
Hı hı.
Burada lastik alırken bir beklentisi olması lazım. Şimdi lastik en iyi lastik Michelin diyorlar mesela. En iyi lastik Michelin diye bir şey yok. Senin lastikten beklentin ne?
Aynen.
Anladın mı? Önemli olan kısmı bu.
Mevsim önemli.
Mevsim önemli. Lastiğin deseni çok önemli. Senin hani lastikten beklentine dayalı. Sen performans mı bekliyorsun yoksa yakıt tasarrufu mu bekliyorsun?
Hı. Hı.
Hani anladın mı? Bunları tabii canım bunları şimdi sen lastiği takacağın zaman en iyisi Michelin diye takmayacaksın.
Ha bunların hepsi değişiyor yani.
Anladın mı?
Hı.
Veya en iyisi şu diye takmayacaksın. Lastiği ilk önce İnsanın bir beklentisi olmalı lastikten veya arabadan.
Aynen. Aynen.
Anladın mı? Ben bu arabadan yakıt tasarrufu olsun benim için.
Aynen.
Hani ben yavaş kullanıyorum dersen ona göre mesela Michelin'de örnek vereyim sana.
Aynen.
Michelin'de Primacy 3 deseni var, bir de Pilot Sport deseni var. Pilot Sport deseni performans isteyen arkadaşlar için biraz daha ön plana çıkıyor.
Hı. Hı hı.
Primacy 3 biraz daha yakıt tasarrufu olarak ön plana çıkıyor.
Hı. Bunların peki toplandığı bir lastik var mı? Şimdi şey duyuyoruz ya bazen 4 mevsim lastikler falan diye.
Onların toplandığı lastik 4 mevsim lastiklerde performansla şey toplanmıyor. Hani onların hepsini toplayamazsın zaten.
Hı. Toplayamazsın aynen.
Performansla yakıt tasarrufu beklediğin lastiği aynı yere koyamazsın. İkisinde şeyi farklı yani, içindeki kauçuk oranları her şey farklı.
Farklı aynen kanka.
Aynen öyle.
Jant olayında peki neye dikkat etmesi gerekiyor? Şimdi görüyoruz modifiye camiasında hep büyük jantlar takıyoruz falan.
Şimdi hacı, aynen jantta dikkat edilmesi gereken nokta diye bir şey yok jantta çünkü zaten artık eskisi gibi dışarıdan hani TSE'den geçmeden jant girmiyor Türkiye'ye. Anladın mı?
Hmm.
Hani jantların hepsi zaten birinci kalite olarak geliyor. Yani ikinci kalite diye bir şey kalmadı zaten artık.
Hmm. Tabii eskiden böyle kırılmalar daha çok yaşanıyordu.
Ya oluyordu, şimdi de oluyor. Şimdi ince yanak taktığın zaman acı ister istemez yani çukura girdiğin zaman orijinal jant da çatlıyor, replika jant da çatlıyor.
Çatlıyor.
Anladın mı? İster istemez oluyor yani. Hani bunu dikkatli kullanması lazım.
Aynen.
Bir müşterinin kendisinin dikkat etmesi lazım biraz daha çukurlarda orada burada vesaire. Hani oralarda biraz daha dikkatli kullanması lazım.
Aynen kanka. Siz genelde bildiğim kadarıyla orijinal jant satıyorsunuz.
Orijinal de var. Replika biz König Alzanti Inforged'ın bizde Ege Bölge bayiliği var.
Ha, tabii König falan.
Onun haricindeki jantların geneli replika.
Hı hı. Ha.
Tabii.
Bölge bayi demişken aklıma şey geldi. Petlas'ın mı bayisiydiniz siz hangi?
Yok, biz Michelin, Pirelli, Goodyear'ın ana bayilikleri var.
Peki kardeşim bu yaptığınız hani illaki kampanyalarınız falan bir şeyleriniz oluyordur.
Tabii, aynen oluyor.
Bu kampanyaları falan nasıl duyuruyorsunuz? Nerede?
Instagram Ece Lastik hesabından iletişime direkt oradan hani görüp de geçebilirler.
Hı.
Oradan direkt kendimiz bizzat duyuruyoruz yani.
Aynen. Evet arkadaşlar yani Instagram sayfasını da Sait kardeşimin Instagram, Facebook sayfasını açıklama kısmına bırakacağım.
Yaptığımız kampanyalar. Tabii.
Zaten şu anda ekranında bir yerinde çıktı. Kardeşimiz hakikaten güzel kampanyalar yapıyor. O kampanyaları takip edip iletişime geçebilirsiniz. Benim de selamımı söylerseniz ekstra bir yardımcı olur diye düşünüyorum.
Aynen, aynen inşallah. Aynen inşallah inşallah.
<laughs> Aynen kanka. Başka var mı senin eklemek istediğin bir şey?
Yardımcı. Yok, benim eklemek istediğim bir şey yok. Ben geldiğin için, bizi ziyaret ettiğin için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim kanka.
Aynen, aynen.
Şimdi işin en civcivli kısmına geldik. Benim bu serimde ben videonun sonunda hediye istiyorum.
Aynen.
Gittiğim her yerden.
Ha, anladım.
<laughs> Şimdi seni zorlayacağım kısma geldik.
<laughs> Sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok kardeşim, yardımcı oluruz.
<laughs> Kanka işin şakası bir yana, hakikaten sonuçta biz bir gönül dostluğu kurmuşuz yani.
Aynen. Yok, sıkıntı yok.
Bunlar önemli değil.
Yok.
Sadece adı konusu maksat.
Aynen aynen.
Seni de çok zora sokmadan ne verebilirsin bize?
Yok. Bir takım biz bir Rambo kapak verelim sana.
Kardeşlerimizin beklentisi oluyor.
Bir takım da titanyum sibop verelim. Arkadaşlar oradan çekilişten verirsin sen.
Tamam. Bir de o zaman şey kapayım ben senden. 3'e tamamlayalım. Bir rot balans ayarı.
Tamam, onu da vereyim sana hadi bizden olsun.
Tamam. <laughs> O da senden olsun.
Bizden olsun. Aynen.
Hediyeleri duydunuz arkadaşlar. Neydi kardeşim?
Bir Rambo kapak artı titanyum sibopla bir takım da rot balans vereyim sana.
Bir takım da rot balans.
Aynen.
Bunu o zaman birinci, ikinci, üçüncü de sıralamıyorum ben kanka.
Servis. Ya bak sen kendin artık ona göre ayarlarsın. Biz sana hediye ettik, sen kendin artık <laughs> sen nasıl istiyorsan öyle.
<laughs> O zaman şöyle yapalım. Söyleyelim, videoda eksik bir nokta kalmasın. Birinciye neyi verelim? Kaliper kapağı mı?
Birinciye kaliper kapağını ver, ikinciye titanyum sibop ver, üçüncüye de servis ver.
Sibopları vereyim. Üçüncüye de servis vereyim.
Aynen.
Tamamdır.
Ben sözü daha fazla uzatmayayım, videoyu daha fazla uzatmayayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kardeşimizin yeri bu arada adres olarak tam neresiydi bilmeyenler için?
Adres Buca Sanayi Sitesi'nin direkt girişinde zaten Ece Lastik'te kime sorsalar gösterirler. Artı bizim Bornova'da da bir şubemiz var biliyorsunuz belki.
Kazım Dirik Mahallesi'nde.
Aynen. Stadyum metro istasyonunun hemen hizasından Otokoç'a doğru giderken sol tarafta kalıyor.
Aynen.
Orayı da bilsin arkadaşlar bu arada.
Aynen. Adresleri de duydunuz arkadaşlar.
Orada da
Gelirseniz hakikaten Sait kardeşimiz çok sıcak bir karşılama yapıyor. Yani ben şu anda kamera karşısında olduğumuz için konuşmuyoruz. İlk tanıştığımız zaman da böyleydi.
aynen.
Gayet sıcak karşılıyor. Elinden geldiği kadar yardımcı oluyor size. Uğrarsanız bir çayını içerseniz tanışırsınız kendisiyle. Sözü ben daha fazla uzatmayayım. Tekrardan teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Dükkanını açtığınız için bize.
Sağ ol, Allah razı olsun. Her zaman.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Her zaman buyur gel.
Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
من دونك بشكي بعالم.